Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Denenmemişler serisinin yeni ve benim için bu serideki en zor bölümüyle karşınızdayım. Ve bu bölümde sizler için full yetenek gücü irelia oynuyor olacağım arkadaşlar.
Bizden öncekilerin kemikleri üzerinde yürüyoruz. Onlar için savaşacağız.
Bunu isteyen arkadaşın yorumunda ben üst tarafa koymuşumdur. Sizler de üst taraftan görüyorsunuzdur. Dediğim gibi kendisi bizden full yetenek gücü irelia oynamamızı istemiş. Doran kılıcı başlangıcı yaptım. Niye bu başlangıç? Erken aşamada can verecek ufak bir saldırı gücü minyonları kesmemizi kolaylaştıracak. Kalan bütün eşyalar yetenek gücü olarak devam edecek zaten. Bundan yana sıkıntınız olmasın. Ama erken oyunu nefes alarak geçirmek istiyoruz. Bir de Akali matchup'ı var yüksek ihtimalle. Ona karşı rahat ederiz diye düşünüyorum. Ana ürün olarak elektrik ver tercihinde bulundum. Arkadaşımız bize ürünlerden bahsetmemiş. Bu build'i söylemiş. Ürün olarak da birazcık araştırma yapıp birazcık da üzerine düşündükten sonra bunun daha mantıklı olduğunu düşündüm. Öte yandan arkadaşlar Q yeteneğiniz bakın saldırı gücüyle besleniyor. W yeteneğiniz yetenek gücünden faydalanıyor. Saldırı gücünden de besleniyor tabii ki ama yetenek ve saldırı gücü oranı eşit alt tarafta bakacak olursanız. E yeteneğiniz full yetenek gücünden besleniyor. Ultiniz de yine yetenek gücünüzden beslenerek vuruyor. Yani totalde 3 yeteneğimiz yetenek gücüyle besleniyor. Fakat ana hasar kaynağımız olan Q yeteneği onunla beslenmiyor. İlk etapta Q ile başlayacağız.
Onanın fenerini yakmak.
Minyon dalgasını temizlemede kolaylık, stacklenirken büyük kolaylık sağlayacak.
Katliamı görmesini istemem. Karşıma çıktın ama tekrar düşün istersen.
İrelia bir de oynamakta zorlandığım bir karakter, böyle çok hızlı olmanız gerekiyor. Ve bu noktada da kendimi çok başarılı bulmuyorum. O yüzden birazcık zorlanacağız. Ama alıştıktan sonra arkadaşlar canavara dönüşeceğime şüphem yok.
Bizimki büyülü ülkesi.
O yüzden o raddeye kadar dişimi sıkmam lazım birazcık.
O yüzden uğrunda ölmeye değer.
Elektrik veri patlattıktan sonra takastan biz daha üstün çıkıyoruz ama o elektrik verin patlatılması gerekiyor. Adamda bir de Doran kalkanı olduğu için aslına bakacak olursanız hasar takası onun için birazcık daha böyle iyi geçmiş oluyor ama bir yerden sonra üstünleşiriz diye umut ediyorum. Şu an minyonlara yaklaşamayacağım benden önce 2 olduğu için. Tamamdır. Şimdi W'da açmak mantıklı oluyor. E yeteneği açmak da mantıklı oluyor. Ama biz burada standart E yeteneğiyle devam edeceğiz.
Silahları güçlü ama irademiz kadar değil.
Onu tutturabilsek çok tatlı olacaktı.
Dingin zihin, çevik beden.
Şu an burayı daha sakin oynamam lazım. Dediğim gibi pratikte çok zayıfım Irelia'da. Videodan videoya oynadığım bir karakter. Bu arada arkadaşlar sizler de bu seride yer alabiliyorsunuz. Bu seride yer alabilmek için yapmanız gereken tek şey istediğiniz karakteri, istediğiniz ürün ve build'de yorum olarak belirtiyorsunuz. En çok beğenilen yorumu bir sonraki Denenmemişler serisi videosunda çekiyorum.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Bilginiz olsun. Şimdi Doran Kalkan'ın avantajından faydalanıyor adam. Canını rahat bir şekilde dolduruyor.
Biz şu an için tabii onu başarılı bir şekilde yapamıyoruz. İlk etapta E yeteneğini fullleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden birazcık daha skill shotlarımızı iyi tutturmamız gerekiyor. Eğer kaçıracak olursak adam burada avantajlı ama tutturacak olursak biz avantajlıyız.
Biz ilk diyarın çocuklarıyız. Kimseye kölelik etmeyiz. Kay!
Dikkatli oynasam belki keserdim bile adamı. Çok fazla vurdum yani.
Güvende mi olmak istiyoruz?
Diyorum ya, elektriklerin burada etkisi çok fazla.
Özgür. Seçim bizim.
Birazcık diş sıkmak lazım.
İşgalci.
Yetişemedik. Aha, güzel. Burada sonuç kötü oldu ya.
İonya bizim tek vatanımız.
Hani buradan bir şey çıkartırız diye çok umut ettim. Ama hem zaman kaybettiğimizde kaldık. Çok güzel, iyi. Allah'tan adam geldi ve bize burada bu skoru hediye etmek istedi. <laughs> Bu bizim için önemli bir fırsat. Bununla birlikte başlayalım. Şimdi arkadaşımız bizden ne istemiş? Vadiyaran, Nashor, Lich Puan bunlarla devam et demiş. Ben burada açıkçası Lich Puan'ın parçalarını almak istiyorum. Sıralamaya çok önem vermeyeceğim ama işin içinde pırıltı olduğu için bu tercihte bulunuyorum. Bir kuvvet kitabı alalım, bununla gidelim. E veya W tuttuğu anda çok fazla güçleneceğiz.
Kay.
Zaten istediğimiz de bu. Akali umuyorum buradan ekmek yiyemez.
Hepsi ansızın yakalandı.
Eli boş bir şekilde ayrılır. Bizimkiler de umuyorum base atabilirler. Güzel güzel. Farm olarak birazcık üstüne ama toparlarız. Pırıltı olduğu için şimdi yetenek oto atak, yetenek oto atak defalarca kez tekrarlayacağız. Akali sıçra attı. Üzdü.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına girmedikçe üstündeki yükü anlaman imkansız.
Benim karakter ne yapıyor? Akali keşke base atmadan lane'e gelseydi. Çok güzel olurdu bizim için. E yeteneğine verelim.
Harekete geçen dünyayı yerinden oynatır.
Hiç de dengim değilsin ama.
Keşke başka bir şey isteseydik.
Ne demişler? Bıçak karın yarar. Kayıp melodilerin çalınmamış ritimleriyle dans ediyorum.
Hadi canım.
Sakin. Kendi ritmimi bulabilirim.
Ah, hayattaki şansım attı çalışma, gördünüz mü? Burada 3. skorumuz geliyordu neredeyse. Kaçırdık o skoru. Durmaya devam edersem bayılırım. Hiç risk almayacağım. Bir yetenek hızı eşyası aldım. Doldurulabilir iksir alacağım. Bununla birlikte devam edeceğim.
Eskiden sevgi için dans ederdim.
İş bitsin, sonra ana eşyamıza doğru yöneliriz.
İyi oldu. Bayağı iyi oldu bu bu arada. İyi ki tutuşturumuz duruyormuş. Pozisyon öncesinde tapta kullanamamışız. <laughs> Yoksa hem Master Yi ölmeyecekti hem hiçbir şey çıkartamayacaktık. Bot ne yapıyor? Caitlyn 2-0.
Kenarını yaptım.
Tehlike. Menzil de fazla. Karşıda bir de Soraka var. Öldürmesi çok zor olacak rakibi. Bir de istenilen eşyalar arasında Morello yok. Sıkıntı. Morello alsak bile yine sıkıntı. Şimdi rakibimiz 6. Henüz daha 6 olamadık. İşimizi sıkmaya devam etmece.
Bizden öncekiler ve bizden sonra gelecekler için çabalıyoruz.
Orada bir şeyler dönüyor.
Rüzgarda hala kardeşlerimin sesini duyuyorum.
Çok iyi. O da yetişir miyiz?
Bir yıl mı oldu?
Hadi canım. Çok iyi. 4-0-2 başladım. Şu an senaryo benim için harika gidiyor gerçekten. Tam üzerime doğru yürüdüler bir de. Akali'yi de geri düşüyoruz. Ben de burada rahat rahat skorlarımı alıyorum. İleride bu minyonlara tek attığımı da göreceksiniz. Bir aksilik olmazsa. Şu an daha takımdan kimse benim yetenek gücü build'i gittiğimi görmedi galiba. Görselerdi eminim laf ederlerdi.
Taviz yok.
Benim için base atma vakti. Farm'ı toparladık. Lich puan hızlı bir şekilde bitecek gibi duruyor arkadaşlar.
Durmadan.
Bayağı hızlı bitecek gibi duruyor hatta. Kaç yetenek gücümüz var? 65. Şu an hiçbir işe yaramaz. Vadiyaran'ın parçaları arasında ne vardı? Yetenek hızı yok. 1300 gold yapıp aslında o parçayı da alabiliriz de. Leech'e başladık. Leech'i bitirelim.
Annem, Zelos, Oma, On, Kai.
Aradan çıksın. Çizme konusunda arkadaşımız bir şey demiş mi? Ona bakmak istiyorum.
Ansızın yakaladım.
Yok, çizme konusunda bir şeyden bahsetmemiş. Burada belki bir defansif bir çizme tercihinde bulunabiliriz.
Terk et burayı.
Ben de buraya yetişmeliyim. Birazdan ultim dönecek. Bir yerden sonra bu arada yetenek hızım çok fazla arttığı için ultim de çok kısa sürede dönecek.
Zaaf gösterme. İyonya çağırıyor. Vadem daha bol.
Ekmek yiyemedik.
Elini veren ülkesini kaptırır.
Kaç kaç kaç, topuk topuk topuk. Hiç buralarda duramayız. <clears throat> Şu an bakın normalde 4-0 bir irelia şu Akali'den korkmaz.
Bıçakları zalimlerin ellerinde.
<laughs> Ama yetenek gücü build ile oynadığım için hiç güvenemiyorum karaktere. Ne vururum ne vurmam hiç bilemiyorum. Bir de E yeteneği tutmadı mı gerçekten hiç hasar çıkartamayacağız. Ki şu anda da E yeteneği çok fazla vurmuyor yani. Yetenek gücüyle aşırı derecede beslenmiyor.
Toprak yaşamaya yaşamak denmez.
İkinci olarak W geliştiriyoruz. Bir yerden sonra hiç vurmamaya başlayacak bu arada oto ataklar, onu da söyleyeyim. Klasik full yetenek gücü build'lerinin dezavantajı.
Sakin hem fırtınayım.
Şuna bak. <laughs> Bir yağ pırıltımız var. Yetenekten sonraki oto atak çöp oluyor.
Bas. İyonyalılarla sakın kendi topraklarında savaşma derler.
Eşyanın parası bitmiş arkadaşlar. Bu arkadaşı ben bir alıp geleyim.
Biraz ayak.
Ulti 192. E yeteneği fena değil. İçimize aldık. Pink Ward. Canımız birazcık dolsun. Bununla birlikte koridora devam.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına girmedikçe üstümdeki yükü anlaman imkansız.
Şimdi artık Vadi Yaran'a başlayacağız arkadaşlar. Sonrasında nashor alacağız. Saldırı gücü ama saldırı hızı, yetenek gücü bakımından mükemmel bir eşya. Yani mahvolmuşunuz yokmuş da elinizin altında o varmış gibi bir hissiyat olacak.
Bugün fenerini yak. Bu katliamı görmesini istemiyorum.
Bu arada bu yaptığım şeyleri gidip dereceli oyunlarınızda denemeye kalkmayın. Ben sizlere deneyemediği şeyleri burada deniyorum. Öte yandan bu arada denenmemişler serisi dememizin sebebi siz başka bir yerde bunu görmüş olabilirsiniz ama biz kanal içerisinde denememiş oluyoruz. O yüzden denenmemişler serisi diyoruz. Teemo Jungle videosunu başka bir yerde görmüş olabilirsiniz ama biz kanal içerisinde yaptığımızda eski eşyalar vardı.
Düştükleri yerden bir özgürlük filizlendi.
Onu da hatırlatmış olayım. Topa doğru bir gidelim. Bu adam ultisini de kullanmış.
Köklerini kazı. İçimde akan bu tuhaf gücün ne olduğunu bilmiyorum.
Adımız kaçmış ki. Üzdü. Yukarıya doğru yatacağını tahmin etmem lazımdı adamın. Burası yok. Umuyorum beni beklemiyorlardır herhangi bir yerde. Güzel beklemiyorlarmış.
Kaybettiklerini unutma, kaybetmediklerin için savaş.
Güzel bak. İyi hasar çıkarttık bu arada. Master da bu çalının içinde beklemiş bizi.
Aramızda bir okyanus olması boşuna değil.
Ben dört.
Ah. Neyse birebir takas. Bunun busu yok, bunun busu yok, bunun busu yok. Başka da aradan spell atıldı mı? Göremedim. Acaba direkt Nashor'a mı gitsek? Maksimum saldırı hızına erişmek istiyoruz ya böyle. Fazlasıyla da yetenek gücü var. Aslında Nashor alınabilir. Vadiyaran beklesin. Nashor'a doğru ilerleyelim. Biz bunu yapalım, evet. Bu da plate'leri hüpletiyor aradan. Neyse bizimkiler buradan ilk kule altını alacaklar. Bu da alametin artısı oldu bize.
Ruh beni geri getirdi.
Ya 2v1 pozisyonda güzel. Master Yi'nin orada tabii yeteneğini saklaması birazcık bizim için tatsız oldu. Q'sunun hasarını çok yedik. W'mu belki birazcık daha bekletebilirdim ama bekleseydim eminim Akali skorunu da alamazdım.
Babam, annem, Zelos, Oma, On, Kai, Küçük Ruh. Hepsi ansızın.
Güzel. Evet, skor severiz. 6-1-2'yiz ya. Şuna bakar mısın ya? 6-1-2.
Hadi dans et.
Oo, burada tatsız şeyler yaşanıyor.
Bu sefer gafil avlanmayacağım.
Geliyorum buna.
Özgürlüğün ritmi zordur.
W ile tek attık bu arada.
Kusursuz duruş.
Çok güzel. Hemen orta koridorumu geri iteceğim. Master Yi'yi burada gördük. Bizimkilerin dikkat etmesi lazım.
Silahını en son bırakan olarak anılacak.
Çok iyi. Gelen ölüyor, giden ölüyor. Mükemmel. 1300 gold yapmak istiyorum. Gerçi 1300 gold yapmak istemiyoruz, doğru. Nashor'u bitireceğiz. Nashor'un bitmesi lazım bir an önce. Saldırı hızımızı bayağı bir arttırmak adına. 16'ya 6 skor. Umuyorum rakip takım tur vermeye kalkmaz. Bu yeteneği de yetenek gücünden beslense nasıl olurdu acaba?
Barışı iki tarafın da istemesi.
Bak şu an çok az vuruyor. Çünkü çok fazla yetenek gücü yok. 75 veriyor. Totalde 123 yetenek gücümüz var zaten.
Sonunda yalnız kalabildim. Bunu iyi değerlendirmeliyim.
Artması lazım. Sur vermeseler de şöyle full build görebilsek kendimizi.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Hadi be, iyi denedi Thresh. Tutsaydı direkt devam edecektim. Net devam edecektim.
Ben gönlünce akan bilgin
1.5K param varken şu iki parçayı da alabiliriz ya da 400 gold bekleyip Nashor'u da tamamlayabiliriz ama bence bunu almak daha mantıklı. Bunu alalım. Çizme olarak ama kararsızım. Bir yetenek hızı çizmesi mi alalım? Sık sık yetenekler dönsün mü? Büyü nüfuzu mu alalım? Bence sık sık yetenekler dönsün.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına girmedikçe üstün
Ne kadar fazla vurabilir ki büyü nüfuzu alsak? Kha'Zix burada ölür. E'si de mi yok?
En keskin kılıç en
Ah Kha'Zix ah. Orada ne işin var abicim? Yani ben koridorda olsam eyvallah diyeceğim. Şuradan E'sini alsa veya sıçrasını alsa çıkacak. Uzattıkça uzattı pozisyonu. Ah, bedava shutdown verdiğimi üzülüyorum. Bir de bu pozisyonda Akali'nin alacakaranlık perdesi, Master Yi'nin Q'su görünmez oluyorlar çok uzun süre. Hiçbir şey yapamıyorum. W'mu kullanma sebebim de hasar çıkartayım. Yetenek gücümüzden besleniyor ya. Ne boş pinkliyorsun. Boşu boşuna pinkliyorum arkadaşlar yani. Orada gezsin gezsin koridorda dursun. Rahat öldürsünler adam.
Duruşum yanlıştı. Umarım fark etmemişlerdir.
Shaco ne alemde? O da yetenek gücü build'i kasıyor. Allah'tan takım full AD de sırıtmıyoruz yani arada. Adamlar armor kasmaya başlasa hiç demek çıkmayacak. Akali de bu arada 4 kilo olmuş. Onu da unutmayalım, es geçmeyelim yani.
Hiç insan öldürmedim. Sadece Noxus'lu öldürdüm. Değil.
Bu arada nashor başlangıcı da yapılabilirdi karaktere yani. O da bana mantıklı geliyor şu an için.
İhtiyaç duyulan lider ol.
Direkt full saldırı hızını al. Yetenek gücünü maksimumunda başta.
Ayak uydur.
Master Yi güç topluyor. Master Yi çok fena güç topluyor arkadaşlar. Aşırı fena. Burada Caitlyn'e girmeyi istememin sebebi kesebilirim diye düşünmem. Keserim ardından çıkarım diye ama bizim bu sayede gittiğimizi görmüşler. Adamların vision'ları varmış. Üzdü. Allah'tan ejder mejder yok haritada. Bir de bulut ejderi değersiz oldu. Yerine hex ejderimiz olsa yetenek hızı kazanacağız. Saldırı hızı kazanacağız. Şu build için mükemmel olacaktı bize. Şu an kimse hala benim build'imi görüp laf etmedi bu arada. Güzel aradan götürüyoruz çaktırmadan. Şey yapabilirim. Şunu satıp bir kuvvet kitabı daha çekebiliriz.
Ritmimi tekrar yakalamalıyım.
Bizimkiler bota gitmiyorsa ben bota gideceğim. Buradaki minyon dalgası önemli.
Omamın fenerini yakmadım. Bu katliamı görmesini istedim.
Caitlyn'i kestik de Caitlyn içinde değmiyor ki, adam 2-6'ymış zaten.
Ah!
Bu kadar.
Zelotlar hafif günler vardı.
Çok güzel. W'ye bir tane daha ver.
Seni özledim.
Bu eleman burada. Buna da bunu kesebiliriz belki. Çarpını kullandı direkt.
Gözler ilk savunma hattıdır.
Akali niye buradan geçmedi? Burada görüşleri var çünkü.
Ya onlar ya da biz. Boynuna bıçağı yiyene kadar herkesin söyleyecek birkaç sözü vardır.
Belki dedim burada bekliyordur. Şimdi minyon olan taraflara da gitmeyi çok istemiyorduk ama orta koridora bir anda hep birlikte toplanmış olduk.
Tek bir çakıl taşı savaş gemisini batırabilir. Peki ya bin çakıl taşı? <laughs>
Benim sağdan soldan yine bir şeyler çıkartmam lazım. Nashor'un parasını çıkarttım ama en azından. Benim için önemli bir eşikti biliyorsunuz. Peşine Vadi Yaran'ı rahat bir şekilde başlayabileceğiz. O da bize can çalma falan katacak zaten. Kha'Zix ölecek, iyi izleyin.
Taşıdığım yük bu bıçaklardan ibaret değil. Ki
Çok güzel. Süper süper süper. Hemen gidelim, kuşları da alalım aradan.
kim demiş bana soğuk yufka yürekli ve şeker gibi.
Kötü CS de yapmadım ama çok daha iyi yapabiliriz tabii ki. Hani birazcık zor oluyor. Ben onlara vurmadım ki.
June.
Şuna bak. Vurmuyor hasar.
Nefes al.
12 level olduk. Gidelim. Nashor'u da tamamlayalım bakalım. Neler olacak peşinden görelim.
Dans et.
Üzerine dediğim gibi Vadi Yaran'a başlama vakti. Hatta Vadi Yaran'ın parası da çıktı gibi duruyor. Ha, yok, daha çıkmamış o parça. Şunu satsak o parçası çıkardı. Neyse şunu alalım. Bir kuvvet kitabı alamıyoruz.
Önderlik etmeyi ben istemedim.
Böyle devam edeceğiz.
Savaştım, peşimden geldiler.
263 yetenek gücü oldu. E yeteneği vuruyor 470. W vuruyor kaç? Neredesin sen? Çok fazla aradan anlayamadım. Neyse sıkıntı yok. Aldığımız hasarı ama bayağı bir azaltıyor.
Gereken yapılıyor.
Öldü bu.
Babam, anne, Zelos, Oma, Oğul, Kai, Küçük Ruh.
Ohoho.
Yakalan.
Güzel ya, güzel güzel. Dediğim şeylerden biri buydu. Rabadon falan alınabilir aslında ama istenmemişti Rabadon. Ben bilemiyorum. Ben tapa doğru yürüyeceğim. Taptaki minyon dalgasını istiyorum. Rakip takımda sur vermez umarım.
<laughs> Vatanımızı zapt edebileceklerini sandılar.
Şuna bakar mısınız ya? W'yla tak tak direkt alıyoruz. Master Yi burada gözüktü. Erikleri yedik kerata aradan. Daha ejderi var mutlaka alınması gereken.
Gümüş ovalarda dolaşır, çimen nehirlerinde yüzdüm.
Master Yi orta koridorda mı? Tamam. Gidebilirim şimdi rahatça oraya.
Ben bu ülkenin kızıyım.
Leech'im olduğu için şu an hızlıyım. 5'ten bile hızlıyız.
Öğrenmekten vazgeçme. Bilmediğin bir şeyler çok vardır.
Kaçırmasaydım yeteneği skordu direkt. Nerede diğeri? Ha, K'Sante gitmiş. Okey, ben bottaki minyon dalgasına gideceğim. Bizimkiler zaten ejderi rahatça alırlar. Keşke alev ejderi olsaydı daha fazla yetenek gücü görebilseydik karakterde.
İşin güç onunla dans etmek. Benimkiler bıçaklarım.
Minyon dalgasını alalım diye gittik. Minyon dalgasının tamamı öldü. Bendeki de böyle bir şans arkadaşlar.
Bir iki esneme hareketi yapsam iyiydi. Neyse.
Aradan aradan bir gideyim bakayım. Ya şeyi düşünüyorum. Master Yi'yi 1v1'de kesebilir miyim, kesemez miyim düşünüyorum.
Etraf sakin. Ritmi hepimizi öldüremediler.
Acaba hasarım yeter mi, yetmez mi o adama? Bir anda böyle çok fazla hasar çıkartabilir. Kestiremeyiz o hasarı. Üzerindeki eşyalar da azuz değil.
Her doğuşun adını sadece rüzgarlar.
Gerçekten bu kadar olur ya. Adamın o hareketi yapacağı tuttu ya.
İş böyle geldi.
Ah, bunu atmasaydı iyiydi, neyse öldü. Ya Akali'nin geri çıktığı yeri gördünüz değil mi? Yani adamın geri klik atacağı, yani burada totemi de yok. Üstümüze direkt yürüyor. Neyse güzel. Ben direkt buradan bota haldır huldur koştururum. Bas artık. Basamıyor adam, öyle bir yerde durdu ki. <laughs> Tamam, basabildi. <laughs> Yırtındı ya senin için. O sıçra geldi. Thresh öldü. İle aradan çıkartamamış olması güzel. Shutdown altına vardı çok fazla.
Dansım daha bitmemiş demek.
Bota mı gidiyor bizim adam? Ne olur gidiyor olmasın. Oradaki minyon dalgasını biz keselim. Orta koridora da çok fazla geliyor. Orta koridora gideyim ben. 19 skor katkımız olmuş 27 skorda.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına girmedikçe üstündeki yükü anlaman imkansız.
Güzel.
W basılı tutunca dünyanın hasarını veriyor. Ama basılı tutmazsanız <laughs> o hasardan hiçbir şey anlamıyorsunuz.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Güzel.
Ayak uydurmaya çalış. O gün bugündür.
Burada sıçrayı basmak zorundaydık.
Beni yakaladıkları yerde öldürecekler.
Belki kesilebilirdi Master Yi'yi de bilemiyorum.
Yakalayabilirlerse.
Vadiyaran az kaldı sana. Direkt bunu alacağız. Devam edeceğiz. Mutlak sömürümüz de var. 309 yetenek gücümüz de oldu. Sıradaki eşyamıza bakalım. Arkadaşımız bizden başka ne istiyormuş? Nashor'umuz tamam, Vadiyaran'ımız tamam ve peşine diyor ki kozmik hızlandırıcı, ardından da Rabadon diyor. Kozmik hızlandırıcı da işimize yarar. Mobilite artı yetenek hızı işimize yarayacak.
Onların fenerini yakmadım.
E yeteneği 7,5 saniye. Ulti 64 saniyeye düşmüş. Yani 50 küsur saniyelere düşmesi her türlü işimize yarar ultinin. Bir de bu yetenekleri tutturabilmiş halim arkadaşlar. Ben normalde Irelia ile mümkün değil. E falan tutturamıyorum. Hadi be. Kısa kaldı. Belki birazcık daha bekletip kullansam tutacaktı da. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Kazanabilir miyiz? Kesin değil arkadaşlar. <laughs>
Seler bile ilk diyar onlara karşı kuracak.
Daha eyvallah, iyi durumdayız. Adamlara kule vermedik, etmedik. Ama Kha'Zix'e de güvenemem bu arada.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Anca bot lane varsa savaşırız. Bot lane yoksa buralar çok riskli. Çok güzel. Q fulllemememize rağmen Q'dan da çok güzel bir hasar çıktı.
Oma, O, Kai, Küçük Ruh.
İnceden.
Hepsi ansızın yakalandı.
22 skor katkımız oldu. Harika. Beklediğimden daha iyi performans. İlk seferde bu videoyu çekeceğim gibi galiba. Rakip takımda sur verdi. Tertemiz arkadaşlar. Orta koridorda full yetenek gücü irelia da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devam istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.